Nürnberg'den bir haberimiz var değerli izleyicilerimiz. Nürnberg Başkonsolosumuz bir açıklama yaptı. Toplam Nürnberg'de 33 vatandaşımızın koronavirüsle maalesef baş edemediği, hayatını kaybettiği açıklandı. Başkonsolosumuz Sayın Serdar Deniz tedbirlere daha da ehemmiyet verilmesi gerektiğini ifade etti. Aksi halde üzücü haberleri almaya, vermeye devam edeceğiz dedi Sayın Başkonsolosumuz. Nürnberg'de gördüğünüz gibi durum vahim. Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinde en çok Köln'de değerli izleyicilerimiz, vatandaşlarımız içerisinde hayatını kaybedenler var. Düsseldorf'ta aynı şekilde. Benim sizlerden ricam şu, şu anda normal bir dönemden geçmiyoruz. Mümkün olduğu kadar kendinize dikkat edin. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier de koronavirüsle ilgili bir açıklama yaptı. Şu anda dünyanın birinci sorunu koronavirüs dedi. Birinci sorun koronavirüs ama dünyayı bekleyen daha büyük bir tehlike var dedi. Küresel ısınma, küresel ısınmaya dikkat çekti. Mutlak surette küresel ısınmayla ilgili önlem alınması gerektiğini ifade etti ve şunları söyledi. Her şeyi tartışabiliriz ama hayatı tehdit eden virüsün varlığını değil. Dikkat ve temkin insan hayatını korumak için bizim en önemli kaynağımız. Virüsün toplumu bölmesine izin vermeyelim. Genciyle, yaşlısıyla, risk altındakiyle, daha az tehlikeli altındakiyle krizde ve kriz sonrasında birlikte duralım diyor ve aynı zamanda şunu ifade ediyor. En büyük görev iklim değişikliğinin önünde durmak, çünkü insanlığın geleceği söz konusu cümlelerini kullanmış Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier. Almanya tabi ve pek çok Avrupa ülkesi Hollanda, Fransa, Danimarka, Avusturya, Belçika ve diğer ülkeler, dünyanın dört bir yanı değerli izleyicilerimiz koronavirüsün getirmiş olduğu ekonomik problemlerle de uğraşıyor. Ekonomiyi bir şekilde düzde tutmaya çalışıyorlar. Hani büyütmek falan şu dönemde çok zor ama mevcutu korumaya çalışıyorlar. Pek çok alanda, özellikle az önce ifade ettiğim gastronomi alanında, restoranlar, turizm alanında vesaire gibi bazı sektörler adeta bitme noktasına geldi. İşte bu bitme noktasında olan sektörlerden bir tanesi de taksiciler. Almanya'da Federal Taksi ve Araç Kiralama Birliği Başkanı Michel Oppermann bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. 3 taksi şirketinden biri iflas ile karşı karşıya. Yaklaşık 25 bin taksi şirketinden 8 binden fazlası kapıya kilit vurabilir. İkinci kısıtlamalarda yolcu sayısı %80 düştü deniliyor değerli izleyicilerimiz ve Başbakan Merkel'den yardım istiyor. Taksicilerin mutlak surette nefes almaya ihtiyacı var. Aksi halde Gelinen nokta hiç de iyi olmayacak deniliyor. Yine Almanya'da demir yolları çok ciddi anlamda bir zarar açıkladı. Korona krizi nedeniyle demir yollarının yılın ilk yarısında 3.7 milyar euro zarar etti. Şimdi ise toplamda 5.6 milyar zararı açıklandı değerli izleyicilerimiz. 5.6 milyar zarar, rekor bir zarar. Şehirler arası hızlı trenlerin %20, banliyö trenlerinin ise %55-60 yolcu kapasitesiyle sefer yaptığı ifade ediliyor. Yılın ilk yarısında 3.7, şimdi 5.6. Önümüzdeki yıllara da bu sirayet edecek. 5 yıl içinde toplam 11 milyar euro Almanya'da demir yollarının zarar etmesi açıklaması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Tabii işin ekonomik yanı, bir de işin psikolojik yanı var koronavirüsün getirmiş olduğu. Yapılan araştırma var. Bir araştırmaya göre değerli izleyicilerimiz, Almanya'da Forsa Kamuoyu Araştırma Şirketi bu araştırmayı yapmış. Araştırmaya katılanların %60'ı aile ve ev işi sorumluluklarını yerine getirme gayretinden ötürü daha fazla stres altına girmişler. %67'si daha huzursuz, %45'i aşırı yorgun, %42'si sinirli olduğunu ve %31'i de konsantrasyon eksikliği yaşadığını ifade etmiş. Artan beklentiler nedeniyle her iki kişiden biri daha fazla baskı hissettiğini açıklarken araştırmaya katılanların %45'i daha fazla kaygı ve korku hissettiğini söylemiş. Özellikle 35 yaş altındaki ebeveynlerin daha fazla strese bu dönemde, koronavirüs döneminde girdiği ifade ediliyor. Araştırmaya göre her 3 kişiden biri çamaşır yıkama, temizlik ve çocuk bakımı konularında, her 5 kişiden biri ise yemek pişirme, bahçe işleri ve alışveriş konularında destek ihtiyacı hissediyor. Yine araştırmaya katılanların %11'i ise kendisine ev işlerinde yardımcı olabilecek kişilerden destek alıyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, psikolojiler bozuk. Bu açık bir şekilde bu araştırmada ortaya çıkıyor. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Bu biraz dahadan da kastım en erken Nisan-Mayıs. Görünen bu. Aşıyla ilgili gelişmeler var. Ancak biliyorsunuz Almanya'da BioNTech firması Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci'nin bulduğu bir aşı var. Bugün bu aşı yapılmaya başlandığında bunun etkisi bir sonraki kışa ortaya çıkacak. 2021'in kışına bir etkisi şu anda olmayacak. Yani o taktığımız maske bile o aşıdan şu an için daha değerli.
Yine şunu söylüyoruz. İnsanın mutlak surette kendisini koruması, sevdiklerini koruması gerekiyor. Görüyorsunuz araştırma ortaya koyuyor. İnsanların psikolojileri bozuldu. Gerçekten öyle. Ne olacak kaygısı. Hollanda'da vaka sayıları bir nebze olsun düştü diyebiliriz. Ancak bir tartışma var Hollanda'da. Okulların Noel tatili uzatılsın isteği var. Bakalım hemen haberimize. Geçtiğimiz hafta boyunca toplamda 37 bine ulaşan vaka sayılarının azalmaya devam ettiği ancak henüz salgının durduğunu söylemek henüz erken. Hollanda'da virüsün bulaşma hızı yani R sayısı halen 1.02. Bakın bu rakam şunu açıklıyor bize. Bir kişinin kaç kişiye virüsü bulaştırabileceğinin rakamı. Hollanda bunu 1.02'den 1'e şu anda ilk hedef olarak koymuş vaziyette düşürmek istiyor. Salgınla mücadele sürecinde hükümetin en önemli danışma organı olan OMT tedbirlerin gevşetilmesi için Aralık ayının erken olduğunu düşünüyor. Bu bağlamda Noel okul tatilinin uzatılması gerektiği de ifade edilmiş. Hollanda'da bugüne kadar hayatını yaklaşık 9000 kişi kaybetti. Son 24 saatte Hollanda'daki vaka sayısı ise 3979 olarak açıklandı. Can kaybı ise bir günde 90. Bakın bu rakamlar Hollanda'nın nüfusuna göre yüksek rakamlar. Evet, umut ediyor ve bekliyoruz ki Hollanda'da da bir an önce vaka sayıları düşer. Yoğun bakım ünitelerinde de son 24 saatte 32 hasta tedavi altına alınıyor. Yoğun bakımda tedavi gören toplam hasta sayısı 536 iken koronavirüslü 526'ya düşmüş değerli izleyicilerimiz.